Oktay Usta'dan enerjik bir efendim tatlı geliyor. Kremalı, cevizli, incirli. Hepsi bu güzel lezzetin içinde geliyor. Buyurun efendim. Kıymetli takipçilerim, incirli, cevizli, üzeri kremalı enfes bir tatlı hazırlayacağım. Hem de güzel böyle yumuşacık olacak. Çay saatlerinizde ve yaklaşmakta olan Ramazan-ı Şerif ayında iftar sofralarında hazırlayabilirsiniz. Malzemelerini sırasıyla sayacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar takip edin. Önce kekiyle başlıyoruz. 4 yumurta var burada. Oda sıcaklığında beklemiş yumurta. 1,5 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı un var. Geliyoruz 9 tane incir, 1 su bardağı ceviz, 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu. Öncelikle ne yapıyoruz? Şeker ve yumurtayı sevgiyle köpürtüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sevdiklerimizi düşünüyor, özel bir tatlı hazırlıyoruz. Tatlımızın zemininde enfes bir kek var. Bakın kıvamını görüyor musunuz? Bakın kıymetli seyircilerim. Çok güzel bir kıvamı olan kek hazırladık. Şimdi 1 su bardağı ceviz, 9 tane incir var burada. Aydın inciri. İnciri ıslatmıyoruz. Kuru haliyle doğrarsanız gayet güzel neticesi başarılı olur. İçerisinde yağ yok mu diyen seyircilerimiz olmuş. Buradaki karışımın içerisinde yağ yok. Çünkü bu kek kahveli bir su ile ıslatılacak. Güzel bir böyle üzerinde de özel bir kremasıyla buluşuyor. Enfes bir kek oluyor. Canım kek telden ayrılır mısın? Ayrılıyor. Evet. Hemen efendim lütfen yorumlara istediğiniz tarifleri yazarsanız sizler için elimden geldiğince en güzel tarifleri hazırlamak için çaba sarf edeceğim, gayret göstereceğim ve sevgiyle. Efendim hemen 26 santime 40 santim çapında fırın kabının içerisine alıyorum. Fırının orta katın 1.6. Alt üst ayarda 170 derecede pişiriyorum. Fırından çıkınca sizlerle tarifin ne kadar sürede piştiğini paylaşacağım. Tatlımızın keki 170 derece fırında pişiyor. Şimdi burada 1 litre sütümüz var. Kıymetli takipçilerim. Buraya 1 su bardağı da toz şeker veriyorum. 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker. Çünkü malzemeleri sırası geldiğinde sayacağım demiştim sizler için. 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı mısır nişastası. Bazı seyircilerimiz soruyorlar, buğday olsa olur mu diye. Hayır hayır efendim, olur. Nişasta, un, şeker hepsini güzelce şimdi çırpma teliyle karıştırarak pişiriyorum. Zamanı değerlendiriyoruz. Fırında pişiyor, ocakta krema, birazdan kahveli ve şekerli suyla ıslatıyoruz. Lütfen takipte kalın.
170 derecede kekimiz pişti kıymetli seyircilerim. Kaç dakika? 20 dakika sürdü. Daha fazla renk aldırmak istiyorsanız, daha koyu renkli seviyorsanız o da mümkündür. O zaman 25 dakika pişirmeniz yeterli olacak. Hemen şimdi kek soğurken ilk sıcaklığı çıkmış olan kremamızın üzerine bir poşet şanti veriyorum. Bir poşet şanti ile birlikte kremayı çalıştırıyorum. İpeksi kıvama getiriyorum. Keki birazdan kahveyle ıslatırken detaylarını sizlerle paylaşacağım. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyor ve çalıştırıyoruz. Evet, şu anda kremamız istediğimiz kıvama geldi kıymetli seyircilerim. Şimdi ilk sıcaklığı çıkmış olan kekimizi ıslatma bölümüne geliyoruz. 1,5 su bardağı suyumuz var. Yarım su bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı granül kahve ile hemen şöyle karıştır aşçım. Kahve, şeker eriyor anında. Eridikten sonra şimdi buradaki incirli ve cevizli olan kekimizde 4 yumurta, 1,5 su bardağı şekerle birlikte güzelce köpürttük. Sonrasında 1,5 su bardağı un verdim içerisine. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. İçerisinde süt yok, yağ yok. Tamamen natürel haliyle yağlanmış olan fırın kabının içerisine aldık. 170 derecede 20-25 dakika arasında sevgiyle pişiyor. Soğumuş olan efendim kekin üzerine bu kahveli ve su şeker karışımını döküyoruz. Çektikten sonra bu şerbeti, kahveli şerbeti, ondan sonra kremasını veriyoruz. Sonra oda sıcaklığında 1 saat bekliyor. Buzdolabı 3 saat sevgiyle servis vakti diyoruz. Lütfen takipte kalın. Bismillahirrahmanirrahim. Bu tatlı favori bir tatlınız olacak. Güzel çayı demledim. Üzerine Hindistan cevizi serptim. Bolca Hindistan ceviziyle buluştu. Yanlarına da Antep fıstığı ve şuraya da şöyle bir elmalı bir logo bastık buraya. İnşallah güzel çıkartabilirim. Sevgiyle bakalım ayrılıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, elmalı motifimiz de çıktı. Kıymetli seyircilerim, sizler için Oktay Usta'dan tarifler gelmeye devam edecek. Kanalımın 2 milyon olmasına çok az kaldı. Biraz daha sizlerin desteğine ihtiyacım var. Sizleri çok seviyorum. İyi insanlar sofranızda olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın. Doku testini sizlerle paylaşıyorum.